Uyku arasında uyanında okunacak dua. Selamünaleyküm sevgili dostlar. Ben Abdültalip Dabbe, Dabbe Hoca olarak tanınırım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kim uyku arasında uyandığında La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala külli şeyin kadir. Elhamdülillahi ve subhanallahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah derse. Türkçe anlamı: Allah Celle Celaluhu'ndan başka ilah yok. O vardır. Şeriki yoktur. Mülk O'nundur. Hamd de O'na mahsustur. Ve O her şeye kadirdir. Allah Celle Celaluhu'ya hamd eder. Allah Celle Celaluhu'ya tesbih ederim. Allah Celle Celaluhu'dan başka ilah yok ve Allah Celle Celaluhu'dan en büyüktür. Allah Celle Celaluhu en büyüktür. Allah Celle Celaluhu'ya dayanmaktan başka kuvvet, kudret yoktur. Dedikten sonra Ey Rabbim beni mağfiret et der, dua ederse icabet olunur. Bir de abdest alırsa namazı kabul olunur. Buhari Teheccüd 21. Gece yataktan dönünce okunacak dua. Bunu da bir başka bir sefere okuyayım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Allah bu bağlamda dualarımızı kabul etsin, günahlarımızı affetsin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.